Günaydın. Bugün bir Eylül.
Hello.
<laughs> Bugün Gamze geldi. Bugünün anısına. Benim Eylül ayım bütün gün, bütün gün demişim. Bütün ay evde geçecek. Öyle gözüküyor.
<laughs> Üzüldüm şu an kanka. <laughs> Bir miktar üzüldüm düşününce. Keyfim benim bugün yerinde. O yüzden Betül'ü görmek istedim. Hemen geldim. Kendime kahve yaptırdım.
Bugün bugün hiçbir şey çekmedim.
Görüntülü konuşalım da çek.
O şu anda anneannemle görüntülü konuşuyoruz. Onu çekelim.
Evet.
Bugün hiç durmadım ya.
Niye?
Yine yine temizlik mi yaptın? <laughs>
Ben pazara gitti işte, temizlik yaptım. Ondan sonra da gittim domates getirdim. Domatesler hepsini doğradım.
Muhtemelen sıcak olmayan tek gün. Ben de o yüzden attım kendimi dışarı. Sıkıldım.
Ben de çok seviyorum.
Saat kaç?
Saat kaç anneciğim? On bir buçuk.
Hala mutfak topluyoruz.
Ama sabah sen kalktığın zaman mutfak düzgün olsun diye topluyoruz tatlım. Yoksa niye toplayalım mutfak?
Ne yapayım bir daha söyle.
Yapmadı tencereleri cifle makineye koy.
İşte. Sonra neden video çekemiyorsun? <laughs> Köle İzoara. <laughs> Bu ailede videoya saygı yok. Bir saattir çekmeye çalışıyorum. Şu...
Ama.
<laughs>
Görüntü var mı?
Ehe.
Evet. Bugün de markete gittim. Şimdi eve gidiyorum. Kahvaltı yapacağım. Tek başıma. Bir takım baskılar alındı bugün. Aa.
Hangi?
Evet. Kardeşin kitaplarını almaya geldiğimiz için mutlu musun?
Çok. Anılar. Biz burada okuduk Betül'le. sekizinci sınıfa kadar beraberdik.
Şimdiki hali daha güzel olmuş ama.
Video çektiğini bilmiyordu mesela. Güzel oldu.
Yalan söyleme.
Vallahi ki. Değişiklik oldu.
Olmasın.
No.
Ne yapıyorsun? Ne oldu? Kankam yine dökmüşsün. Tebrik ediyorum seni. Evet.
<laughs> Her zamanki beceriksizliğim. Her zaman.
Aferin sana.
Seni çok seviyorum.
Beni mi?
Burada bizden başka biri mi var arkadaşım?
Ben seni çok seviyorum. Ne diyeceğimi bilmiyorum. Yalan. Gerçek yüzünü. Can çiçekler gibiyiz. Şu an Gamze orada oynuyor ama onu gösteremiyorum. Yalan. Kimse yalan. Yalan. Ne yapıyorsun?
Çay içiyor musun Bahattin abi?
Yok, aşağı gideceğim.
İyi kahvaltı yapıyoruz. Yine bir pazar, yine bir kahvaltı günü.
E öyle, ömür böyle Suna. Ne yapacağım?
İzlerken mi?
Tam olarak öyle.
Betül biber yesene. Şu kocaman kocaman biber varmış.
Ve otuz Eylül.